Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün fırınlarda severek yediğimiz o çok lezzetli mis gibi kır pidelerinden hazırlayacağım. Evde hazırlaması hem çok kolay hem gerçekten çok lezzetli oluyor. Öncelikle hamuru yoğurmakla başlıyorum. Kabın içerisine yedi su bardağı un aldıktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı tuz, bir paket maya, üç su bardağı ılık su ekledikten sonra hamuru yoğurmaya başlıyorum. Vermiş olduğum un ve su ölçüsü birebir tam ölçüdür. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra üzerini bir streçle kapatarak bir örtü örtüyorum. Ilık bir ortamda yaklaşık kırk beş dakika iyice kabarana kadar mayalanması için dinlendiriyorum. Hamur dinlenirken iç harcını hazırlayacağım. Ben bugün kavurmalı kaşarlı ve sucuklu kaşarlı olarak hazırladım. Dilerseniz patatesli, peynirli, kıymalı, hatta ıspanaklı bile hazırlayabilirsiniz. İç harcı tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Kavurma ve kaşarı küp küp doğradıktan sonra bir kasenin içerisinde iyice karıştırıyorum. Eğer isterseniz bu aşamada biraz baharat da ekleyebilirsiniz. Kekik, karabiber, pul biber gibi ama ben eklemedim. Hamur çok güzel mayalandı. Önce bir havasını alıyorum. Daha sonra tezgaha alarak toparlayacağım. Hamuru biraz un serpiştirerek toparladıktan sonra iki eşit bezeye ayırıyorum. Bu işlemi hamur e, pideleri yaparken kurumasın diye yapıyorum. Yarısının üzerine streç kapatarak kenarda bekleteceğim. Daha sonra onu da yine aynı şekilde pideler hazırlayacağım onunla da. İlk bezeden şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. Vermiş olduğum bu ölçülerden yaklaşık bezelerin büyüklüğüne göre değişir ama yirmi beş otuz tane pide çıkıyor. Eğer daha az yapmak isterseniz malzemeyi ikiye bölebilirsiniz. Unladığım bezeyi şöyle ince uzun bir şekilde, çok kalın olmayacak şekilde açıyorum. Üzerine iç harcını ekledikten sonra uç kısımlarını yukarıda birleştirerek sıkı sıkı kapatıyorum. Ve yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Kavurmalı ve sucuklu olarak bütün pideleri hazırlayacağım. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Etkileşimin artması için yorum, beğeni ve abonelikleriniz çok önemli. Bu desteği esirgemezseniz çok mutlu olurum. Destekte bulunan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ayrıca beni Yetenekli Hanımlar Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Bütün pideleri hazırladım, tepsiye dizdim. Şimdi üzerine süreceğim sosu hazırlıyorum. Küçük bir kase yoğurdun içerisine iki üç yemek kaşığı kadar yağ aldım ve iyice karıştırıyorum. Bu sos pidelerin çok güzel kızarmasını sağlıyor. Tüm pidelerin üzerine bolca bu sostan sürüyorum. Daha sonra iki yüz derece önceden ısıtılmış fırında üzerleri böyle güzelce nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Pideleri fırına veriyorum. Üzerleri çok güzel kızardı. Fırından çıkarıyorum. Eğer çıtır seviyorsanız bu şekilde direkt sıcak sıcak tüketebilirsiniz.
Biraz daha yumuşak olsun istiyorsanız fırından çıkar çıkmaz hava almayacak şekilde üzerine bir örtü örterseniz kendi buharıyla yumuşayacaktır. Pideler gördüğünüz gibi gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denerseniz yorumlarda geri bildirim yaparsanız, sonuçları paylaşırsanız çok mutlu olurum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.